Heh, kim bir günü seçer ki? Yüz yılı seçin. Sen ne yapıyorsun ya?
Bilerek yaptım abi.
Tüm senaryolar böyle ya. Neyse ya, gidebilirsin. Eh, ne kadar utanç verici ya.
Ne oldu oğlum?
Anne biliyor musun? Kardeşim yüz yıl yerine bir günü seçti.
Şimdi ben ona bir şamar vereceğim.
Ama anne kızmana gerek yok. Bunu yanlışlıkla yaptı. Uf be, yirmi saat kaldı. yirmi saat sonra ben
E, ne yapacaksın?
çok güzel eğlenmek istiyorum ama önceden kardeşim artık sana gerçeği söyleme zamanı geldi. Sen evlatlıksın.
Anne sen beni evlatlık mı edindin? Buraya gel. Ne dedin sen?
Oh ya, bir saatim kalmış ya. Kardeşim bu yüzden bu telefonu sana hediye ediyorum.
Oo, teşekkürler abi.
Bu arada bu telefonda P U B G Mobile oyunu var. Onu Google Play'dan ya da App Store'dan indirebilirsiniz. Bir de bu videoyu indirip TikTok'ta paylaşırsanız ve on bin izlemeye geçerseniz üç yüz kişiye sekiz bin üç yüz elli U C kazanabilirsiniz. üç, iki, bir. Oha ya. Yine her zaman